Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steam'de gezinirken bulduğum bir otistik oyunu oynamaya çalışacağız. Ve bu oyun eğer çok bir otizmliyse yapacak bir şey yok yani. Otizmli otizmli demektir. Steam'de bedava olduğunu görürsem direkt girerim. Oyunumuzun adı Dark Deception. Bu oyunu ben ilk defa oynuyorum ve hiçbir yerde görmedim ama
Tayyip Erdoğan'dı.
Steam'de gezinirken falan buldum bedavadan. Popülermiş meğersem, YouTube'da baktım. Neyse hemen patlatmadan buraya 30 yani boş verin, benim Türkçem çok kötü. Türkçemi sikeyim. Neyse, new game'imize basalım. Evet, tamam.
Dark Deception.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü
It is done. Bu tamamlandı. Now my fate lies in darkness. Benim bir şeyim <laughs> karanlıklarda yayılıyor. Evet, önümüzde kadın var. Bryce. <gasps> Şimdi diyeceksiniz ki burayı ben sansürleyeceğim. Nedeni küçük arkadaşlarımız var. Ben ondan dolayı izin vermiyorum.
Oh, another one.
Evet.
How nice to have some company again.
Bir tane daha. Tekrar arkadaş edinmek güzel.
Come over here. Let's have a look at you.
Buraya gel. Buraya gel ve sana bakalım.
You disappoint me, love. You really do. So many fears. So many desires. I thought you'd be bigger.
Beni hayal kırıklığına uğrattın sevgilim. Gerçekten de. Çok fazla korku, çok fazla arzu senin.
You look so confused.
Bana öyle.
I know everything you've got hidden in that brain of yours. I know all the terrible things you've done.
Abla.
So many good intentions laid to waste. I could see the regret.
Dehşet bu oyunu izlemiyorum. Dehşet bu oyunu izlemiyorum. Abla bak. Yapma.
Çok korktum amına koyayım. Hayatımı
Gizli ha.
The pieces to a powerful ring are hidden in nightmares behind each of these portals.
Ballroom.
Find them and bring them to me.
Bunlar da bir
Get your wish. Fail, and you'll find there are fates far worse than death awaiting you here.
Şimdi bu biz herhalde dedi ki bazı bir şeyler.
Sen büyücüsün değil mi? Bak. O büyücülüğünü yok ederim senin. Şimdi bu bize herhalde dedi ki bu portallarda bir daşak varmış. Ben daşak uzmanıyım, çok iyi biliyorum. Onları buna getirecekmişiz. Ölürsek ölümden daha kötü şey de olurmuş ama şimdi ne yapıyoruz? E mi? F. Seslere bak ya Rabbim. Allahümme salli karamatiya ama sünnetüle şamalama.
Clock's ticking.
Zaman daralıyor. Zaman tik tik yapıyor. Ne bileyim oğlum. Maymun mu lan o? Maymunun ağzında reçel var. Monkey business. Business. Bu ne lan?
What a charming little hotel.
Space. Ne güzel bir otel.
Bring back any memories?
Bir anı getiriyor mu lan? Allah merahmi masuma çok random şeyler söylüyorum. O ne? Dayalı paketim var. Onu söyleyeyim sana. Sikme beni. Ananı sikeyim. Senin amına kodumun çocuğu, orospu çocuğu. Aç lan kapıyı. Yukarı mı? Ben yukarıya gittiğimi nasıl anlayayım? Dur, yer çekimi. Yer şimdi böyle oynuyorsa aşağı iniyorum. Yalancı kadın. Bundan nasıl bir işaret ya Rabbim? Şeytanın çemberi. Ne oluyor? Oyunu hiç bilmiyorum. Hangi tuş mu tuş?
Now listen closely.
Şimdi.
See those floating bits of crystal?
He, kristali görüyorum.
Those are soul shards.
Bunlar ruh.
Fragments of human spirit scattered throughout the halls of this little maze.
Meğersem bu şeymiş.
Each crystal is a remnant of one who has met their end here.
İnsan ruhu. Ha, burada ölenlerin ruhu herhalde.
Gather them all, and the first ring piece will be yours.
Hepsini al ve ebeğine mi senden?
One more thing. You're not alone.
Yalnız değilsin.
There are monsters in here, and they're looking for you.
Sana bakıyorlar.
Here, you'll need this. It can detect each shard's location.
Tamam.
It was left by the last guest to disappoint me.
He. Ölen bir kişiymiş.
Clever girl.
Kadın mı?
Just not a very...
Kadın ne diyor kadın?
Enough instruction.
Çok iyi koşmuyor.
Break those boards and let's get this party started.
Hadi başlayalım. Ananı bas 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 bas. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Orada bir şey var. Arkamda. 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 Hissedebiliyorum. Hissedebiliyorum. Arkamda. Çok pis arkamda. Çok pis arkamda. Çok pis arkamda. Aa! Kaç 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 kaç. Vallahi bir kere korktum lan. Aa! Öldüm, öldüm. Aa, ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Step one. Oh dear. You Embarrassing.
Yalancının. Evet, buradan gidelim. Oradan. Ya aşağı bakma, niye mouse böyle bir şey? Yeter. Bunlara doje yeter. Ananı orada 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 orada, vallahi orada, vallahi orada. Ay ay. Lan arkana niye öyle bakıyorsun? Düştüm ben. Herhalde he, burada öldüm öldüm. Alamadım herhalde. Minik kuşum benim. Orada orada orada. Ha, beni kadar. Ara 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 ara. Lan onu
I would have thought you'd have been shredded by now.
oradan gidiyor. Ananı sikeyim. He, sen bana nah baklava.
Sana nah gelir baklava. Sana baklava nah baklava sana.
Sana nah baklava. Sana nah baklava. Kaç kaç kaç. Kaç. Öldüm öldüm öldüm.
In, hurry!
Ananın amı.
Dead already?
Bak abla, senin yapacağın Lot of doors hotel, maybe some of them open.
That's okay. Nobody liked you anyway.
Bok sana ne? Bak oğlum. Bir oradan bir oradan bir de bak sikerim benim. Kes. Ah. Götümle hissedebiliyorum bunları. Bakayım. Geliyor geliyor geliyor, oradan geliyor. Bak şimdi. Bakın şimdi. Aa, mutfağa bak lan. Yemek var mı? Yemek var mı sizde?
Ben o parayı sikime
Şu an lan. Gebeş. Emzik seni. Bücük. Böcük seni. Böcük. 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 Gidersin. Amına koydum.
Dead already? That's okay.
Abla abla abla, sen yapacağın oyunu yok edeyim abla. Ya oğlum bak, pusucular pusucular, harbi pusu. Bu da radar var ya. Var mı bunlar? Hile. Hile diyorum. Döngüye soktum. Oradan da geliyor. Ya bak oğlum bak. Bak oğlum, almama bir izin ver. Eşek. Eşek. Bücük. Böcük. Böcük. Böcük seni. Böcük. Böcük ya. Ha tam keyif. Arka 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 herhalde. Arka herhalde.
Gathered all of the soul shards.
Götümü siken yok mu?
The ring piece is now exposed.
And the monsters will go
Ananı! Anı.
Find you.
Kaç kaç. Koy koy. Yerine koy, koyamazsan da yapamazsan. Ben maymun sesini yok edeyim ya. Oradan. Orada pusma! Orada pusma! Niye orada pusuyorsun beyefendi? Oh! Aldım herhalde. Aldım. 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 Aldım de. Kim cesaret eder?
Here now.
Burada olduğunu biliyor.
Get to the portal.
Kaçman lazım. Portala git hemen. Portal nerede? Heh.
Kaldır kolları oynayalım.
Oğlum geliyor. La seni yakın. Abla, abla. Abla, götüm yamalı. Harbi oğlum. İçime bir şey giriyor. Tam kesin ya.
Run, run.
Ben ne koy. Arkamdalar değil mi?
There's no escape for you.
La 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 la. La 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 la. Gel. Oğlum çok yavaşsın lan. Çok yavaşsın. Nokta nokta ne haber lan? Adam eşek gibi bana itaat edecek.
Good.
Tövbe tövbe.
You made it.
Tamam, geldim.
And I see you met my friend sooner than I was expecting.
İyi, hemen geldin. Benim arkadaşımı erken, çok erken tanıştın gibi. Bu ne lan? Dalak yani o demek istedin. Neyse abla.
Eight more pieces to go.
8 tane daha şey var.
Another nightmare.
Bir tane daha şey yaz. Ulan Allah'ın eşeği. Of, bunu gördüm ya. Zordu herhalde. Ama başka bir şey yapamıyor muyum? Bu ne? Hemen buna geçemem. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer daha fazlasını istiyorsanız yaparız ya da ben kendi keyfime göre yaparım bunu. Eğer videoyu çok beğendiyseniz bir like'ınızı, bir abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Unutursanız yok ederim sizi. Neyse, görüşürüz diyorum ve bye.